Yay burcu hoş geldin. Kanalıma sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey yolunda gidiyor. Haftalık bir bakım yapmak üzere geldim. Haftanızda neler var? Bakıp hemen yorumlayalım. Haydi mesajını alalım. Kupaların süvarisi bana gelsin. Tüm iyilikler kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Aslında kupasıyla böyle sanki bir mücadeleden dönen bir şövalye var gibi. Başarı kazanacaksınız demek. Memnun olacaksınız demek. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını göreceksiniz demek. Destek, tam destek geliyor. Evet, bakalım. Şöyle bir göstereyim ben size. Şimdi cesaret gerektiren bir konu olabilir. Fakat kalpte daha önce bir e, güven e, noktasında, yani güven e, güvensizlik yaşadığın bir şey, kalp kırıklıkları vesaire. Bundan dolayı cesaret gösteremediğiniz bir takım şeyler var gibi. Bakın arkadan şöyle bir hayvan, yani ata da benziyordu, daha farklı bir hayvan gibi de sizi şöyle ittiriveriyor arkanızdan, görebildiniz mi? Yani burada hür iradenle seçimler yapmak zorundasın. Ee, cesaret göstermek zorundasın. Bu her neyse. Fakat yani o arkanızdaki şey çok güçlü iterken. Çünkü sizden emin, sizin bunu yapabileceğinizden, sizin hani bu konuyu istediğiniz zaten belli. Açıkça belli. Ne istediğiniz, niyetiniz, para, iş, kariyer, aşk ne olursa olsun. Yani burada belli niyetiniz var fakat gerçekleştirememe gibi bir şeyiniz var. Cesaret eksikliğinden, kırılmış güvenden, kalp kırıklıklarından dolayı ilerlemekte zorlanıyorsunuz. Burada arkadan ittirici bir güç seni itiyor ve sen de mecburen yapmak zorunda kalacaksın ama burada gücüne şahit olacak gibisin. Hani evet ben bunları yapabiliyordum ama şundan şundan geri çekildim, şunları riske edememiştim e, derken burada riske edeceksin ve şöyle huzura doğru yolculuğun başlıyor diyebiliriz. Yani burada alacağın ne varsa alacaksın, vereceğin ne varsa vereceksin. İstediğiniz konuma erişmek gibi, istediğiniz güce sahip olmak gibi. Yani belirli bir başarının üstüne başarı koyacaksınız. Bir kat çıkma gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece ufak bir ittirme gerekiyormuş ama burada ufaktan daha fazlası gelmiş. Onun için niyetinin içine böyle cumburlop dalıyorsun. Yani yapamam, edemem, şöyleydi, böyleydi derken bir anda olayın içinde kendini buluyorsun.
Evet, sizi de e, takip eden, siz bu yolu açarsanız, bu yolu seçerseniz takip edenler var. Yani bir açıkçası kamyon gibi de geldi. Yani sen e, hayatını nereye taşımak, ne yapmak, hangi e, alanlarını doldurmak istiyorsan seni takip edecek, eşlik edecek durumlar var. Yani bir yere gitmek, ailenizi de götürmek gibi. Böyle de hissettim. Bir yere gitmek işte her şeyini toparlayıp o tarafa geçmek gibi. Eşyalar da dahil. İki tane bir şey alıyorsunuz. İki tane insandan. Biri bayan, biri erkek. İkisi bir e, birlikteler. O iki kimseden iki tane bir şey alıyor olarak çıktı. Yani bu alma aşaması çıkmış sadece. İki tane bir şey. Yani para gibi gözükmedi de. O insanların hani güvenilirliğini de sorgulayacak olabilirsin. İki tane bir şey almış olarak görünüyorsun. Dağlar uzaklığı anlatır, özlemi anlatır, hasreti anlatır ama burada payınıza düşen hasret değil de birleşim olmuş diyebilirim. Hadi bakalım şu alt tabağımıza bir bakalım. Balıklar yani şıkır şıkır fıkır fıkır oynaya oynaya geliyorlar. Cebinize girecek paralardan bahsedebiliriz. Bir koltuk, o kadar geniş büyük bir koltuk ki üstünde de kocaman çivi var. Sen de bu koltuğun üstüne adımını atmış, ikinci adımını da rahatlıkla atacaksın. Bir dişçi koltuğu gibi de geldi şimdi tabii ki. Yani böyle problemlerde, sağlıksal problemlerde yaşanıyor olabilir. Fakat bu koltuk senin rahat edeceğin bir yer. Bir şeyin tamirini yapacağın bir yer. Çivi de uzatılıyor ya, hani sen burada kal gibisinden bir teklif de alacak olabilirsin. Bir iş gibi, bir kariyer gibi. Böyle göründü. Evet, şurada kalmış idik. Burada bir tabak, bir tas, artık bir şey tutuyorsunuz. İçine de harfler geliyor. R, T, E, C, A harfi doluyor. Bu harflerle alakalı bir yer, bir kimse, bir şey bekliyorsan bu harfler sepetine doluyor. Yani alma, almak gibi, almak gibi alıyorsunuz. En rahatı da şu koltuktu bana kalırsa. Peki hadi gel gelelim tarot yorumumuza. Bakalım oradan ne geliyor. O tabağınıza dolacak şeyler dersler de olabilir. Burada bakın. Biraz da şey gibi de hissettim. Yeni bir şeye başlayacak olabilirsiniz. Kurs, eğitim, bilgi, bunlarla alakalı bir şeyler de olabilir.
Eril dişilden de aldım. Şimdi bakalım neler geliyor. Hayali enerjiden çık diyen bir kart var. Kupa kaçlısı bu? Yedilisi. Kupa yedilisi artık gerçek yaşama dönme zamanını gösterir. Ayaklarınız yere sağlam basmıyor olabilir der. Yani burada hmm, hayallerin, kendinizi hayallerden kurtarıp doğru hedefler belirlerseniz beklenmedik yardımlar alacağınızı da söyleyen bir kart. Ee, ve gerçek yaşama dönmeniz gerekliliği var. İsteklerinizi gerçek bir zemin üzerine oturtun ve öyle başlayın diyen bir kart var. Çünkü hayali başarılar ardından düş kırıklığı getirecek demek. Onun için hayali başarıların arkasına sığınma. Bu biraz kötü alışkanlıklar, savurganlıklar, sağlığı ihmal etmeyle de doğrudan alakalı bir karttır. Bunlara artık çeki düzen verilmesi gerektiğini savunan kartlardan bir tanesidir. Artık başlamalısın. Kalbin şifası için, ruhun şifası için, maddiyatın şifası için başlamalısın ama gerçek bir zemin üzerinde başlamalısın. Kalp kırıklıkları var. Şimdi bu parçalanmış duygular, belki kalbin acı çekmesi, üzüntü ve gözyaşına işaret. Fakat bununla ilgili ilerleyen dönemde kupanıza balık girmiş.
Değiştirmeyi umduğun, bir şans daha dilediğin konun her neyse bu noktada sanki bir fırsat eline geçiyor. Gün ışığı gibi de sizi parlatıyor. Bunu söyleyelim. Artık bir şeylerin, ya zaten ben şu hayalci enerjiden çıktığınızı, çok çoktan çıktığınızı, çoktan çıktığınızı düşünüyorum. Çünkü burada dersler et, edinmişsiniz, derslerinizi almışsınız zaten. Bu kitaplar, bu defterler, bu çantanın içine bastıklarınız, doldurduklarınız boş bir enerji değil. Tecrübe etmişsin, farkına varmışsın. Bir durumdan çıkarılması gereken o dersleri çıkarmışsın. Ezberini de yapmışsın, öğrenmişsin de, bilmişlik var. Evet, bakıyorsun, geçmişten bir şey bekliyorsun, omuzundan bakış atıyorsun arkaya. Beklediğin şey eski bir iş yeri, eski bir partnerle alakalı olabilir. Burada bu durum iyiden iyiye hani sizi bir üşütmüş gibi. Beklerken yine de evet, belki hani sezgilerine, belki kalbindeki enerjiye güvenerek, bir şeylere güvenerek, bir gerçekliğe güvenerek bekliyorsun ama yine de üşütüyor gibi bazen de. Bazen bir soğuk, bazen bir sıcak yanını hissediyor gibisiniz. Böyle gördük ama maksimum bir güce geçiyorsun. Artık yüksek bir güç elde ediyorsun. Aslında bulutların arasında taçlı bir melek var. Görünüyor, görünmüyor oradan bilemem. Bir yüz var. Orada taçlı bir melek var. Yani yüksek güç elde ediyorsun. Tacını, tahtını kaptırmıyorsun. Zaten bir şeyden bahsetmiştik. Koltuk. Ee, bakın burada da değnek kralı koltuğunda çok da rahat oturuyor. Şimdi tabii e, değnek kralında şey de var. Haber de vardır. Bunu da söyleyelim. Başka görebildiğimiz beklenmeyen bir mirası da içerir. Biraz zenginlik tutkusunu da içerir. Aynı zamanda manevi bir destekçi bulacağınızı da söyler. Yani arkadaş canlısı olarak çıktınız. Her türlü rekabete atılmaya da hazırsın. Ee, ve yani burada rekabete atılacak da olabilirsiniz diyelim. İlk adımı senden bekliyorum. İlk adım iki kişiden geliyor. Açıkçası ortak payda demek şu. Kupa ikilisi aynı anda aynı şeyleri istemek demek. Yani kalp kalbe karşıdır meselesi. Yani ilk adım, yani illa ilk adım hani şu şekilde düşün, düşünülmesin. O bana mesaj attı ilk önce ya da ben ona mesaj attım. O, o şekilde değil bu. Kalpten kalbe o ritmi tutturmakla birlikte dengeye ulaşmak var. Bunu hissederek bir arada olma isteğinin bu iki kişiyi doğrulaması var. Ve kuvvetleniyorsun. Bu ilişkide eksik kalan parçalarda tık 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 yerine oturuyor. Sen geçmişteki bir enerjiyi bekliyorsun açıkçası kalbini yaralayan. O enerji de kalbinde karşında bitivermiş.
Peki güneş, yani bu ilişkinizle alakalı net sonuçlar alabilirsin. Sorduğum bir soru varsa o sorulara cevap bulabilirsin. Bunları söyleyelim. Karşıdaki kişi net şekilde geliyor ve size bir tılsım sunuyor. Burada da bir tılsım var. Uzatıyor o tılsımı. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarda inşallah buluşalım. Hoşça kalın.